Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaptığım tüm her şeyi, yaptığım tüm evleri size göstereceğim arkadaşlar. İlk başta şu evden başlıyorum arkadaşlar. Buna 100 bin, 100 bin like ve 6 milyon abone gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Unutmayın, 6 milyon abone. Niye bu kadar fazla abone istiyorum? Çünkü bu evleri yapmak benim bir yılımı aldı yani. Çok emekli. İlk başta gördüğünüz gibi böyle bir eve giriyorsunuz. Burada müzik çalarlar. Şeyler işte chestler, elmaslar var bu chestlerin içinde, fırınlar. Crafting table biliyorsanız yine tablo koydum. Buradan da üst kata rahat bir şekilde de çıkabiliyorsunuz merdivenden. Çıktığınızda gördüğünüz gibi şöyle bir koltuklar var. Şöyle kitap okumak isterseniz buradan kitap alabiliyorsunuz. Burası da yataklar. Yatabilirsiniz. Şuradan crafting table. Burada da gördüğünüz gibi müthiş bir balkonumuz var arkadaşlar. Bu balkonda gidiyorsunuz. Hop, şuradan da her şeyi izliyorsunuz yani. Mesela şurada komşunuz ne yapıyor, şu camdan bakabilirsiniz. Bu evde bu kadar. Sonra da ben gideceğim. Geçelim buraları. Şuralar biliyorsunuz. İşte size en müthiş ev ve en dev evimi gösteriyorum arkadaşlar. Evet, bu. Gördüğünüz gibi böyle gördüğünüz gibi muhteşem bir yer var. Giriş yerimiz var. Buradan böyle giriyorsunuz. İstersen hani şuralardan da çıkabilirsiniz. Buradan gidiyorsunuz böyle. Hırsız girmesin diye kapıları da kapatabilirsiniz. Burada yine chestler var. Sandıklar yani. Burada yine bir koltuk takımı var. Buraya oturuyorsunuz. Burada da yine dev bir tablolarımız var. Dev tablolarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan gidiyorsunuz. En güzel tabloyla karşılıyorsunuz arkadaşlar. Bana göre bu tablo en güzel tablo. Onu da böyle şekiller verdim, ışıklandırdım tabloyu. Burada gördüğünüz gibi yine chestler var. Yine crafting table, yine tabelalar. Burada ocaklarımız var. Mesela yemek pişirmek isterseniz. Burada yine sandık, yine foto resim, işte unuttum tablo. Burada da yine bir gemi resmimiz var. Böyle çok güzel bir gemi tablosu ama şundan daha güzel olamaz. Şurada da bir bina tablomuz var. Buradan giriyorsunuz. Burada kitap okumak isterseniz kitaplarınız burada. Trilyonlarca kitap var yani. Burada. Burası yatak odanız sizin. Size özel yani.
Burada yine chestler var. Elmaslarınızı bu chestlerde saklayabilirsiniz. Yani sandıklar. Burada yine çalışma masası. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Burada yine müzik şeyleri var. Buna müzik takıyorsunuz, dinliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sonra yine burada yataklarımız var. Uyumak isterseniz yatabilirsiniz arkadaşlar. Şurada müzik dinlemek isterseniz dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası yatak odası böyle yani. Bu eve çok emek gösterilmiştir. Lütfen 6 milyon abone gelsin. Bu arada da yine tablo çıkarken buradan çıkıyorsunuz. Üst katını da yapacağım. Bunun çok müthiş bir ev olacak. Yine buradan çıkmalı bir yer var. Kapılarınızı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu evde böyle dışını göstereyim isterseniz size. Dışı da böyle. Dünyanın sonu burası. Şuradan komşularınızı tekrar izleyebilirsiniz. Şurada şekillendirilmeli bir yer var. Neyse şuraya yanlışlıkla kırdım arkadaşlar. Oo, nereye düştüm? Aa, pardon arkadaşlar, ben burayı biliyorum. Yanlışlıkla kırmıştım. Gördüğünüz gibi en sevdiğim evleri size tanıttım arkadaşlar. En güzeli de şu büyük evde arkadaşlar. Şu tepesine altın blok koyduğum ev. Aa, bak şu. Şu da güzeldi bence. Abone olmadıysanız abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Dediğim gibi 6 milyon abone gelsin arkadaşlar. Şurada da yine eserlerimiz var. Creeper, bunları ben yaptım. Hatta video çektim bunlarla ilgili. O videoyu da izlerseniz çok mutlu olurum. Yine burada bir evimiz var arkadaşlar. Evet, burada ormanlar böyle. Orman var. Çiçekler. Çiçekler. Burada da hem Türk'üm hem proyum. Abdullah'ın evi sadece prolar gidebilir, zengin evi. Yazdım arkadaşlar. Hop, gireyim şuraya. Yine burada bir ışıklandırmamız var arkadaşlar. Bir şey görsün. Yine burada sandıklarımız var. Elmaslarınızı, altınlarınızı koyarsınız. Ocaklarımız var. Ocak var.
Şunlar da ocak arkadaşlar. Ters çevirmiş. Yemek yemek isterseniz burada da yemek yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yemek masası var. Hatta bu tabelada da diyor yemek yeme yeri diyor. Yine burada bir yataklar var. Yine burada bir tablo var. Şurada da crafting table'lar. Yine burada bu müzik çalar. Yine fırınlar. Yine aynı şeyler. Şu kırmızı şey neyse onu bilmiyorum. Yanlışlıkla koymuşum evleri yaparken. Çıkınca yine bir yerimiz var arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu evi de tanıttım gördüğünüz gibi. Şeyleri tanıttım biliyorsanız. Neyse, sıradaki evimiz arkadaşlar şöyle bir elmastan ev var. Tarla burası gördüğünüz gibi. Böyle odunlar büyümüş bu arada. Burada neyin girişi elmas evin. Bu evde yine giriyorsunuz. Yine kitaplık. Kitap rafları, fırın, tablo bir tane. Bu arada yine kitaplıklar var arkadaşlar. Bu arada yine sandık. Ana. Neyse arkadaşlar, bu evi ben kırmıştım. Pardon ya, rezil oldum. Neyse, bu evi tanıtmayın arkadaşlar. Ya şu ağaçların da amına koyayım. Neyse arkadaşlar, sıradaki evimiz şuralar. Şurası. Buradan da böyle böyle gidiyorsunuz. Üstte altın gördüğünüz gibi. Burası yataklar, kitap rafları. Ben şuraları koymayı unutmuşum. Burada da rezil oldum ya. Neyse arkadaşlar, şurada da yine bir giriş sistemimiz var. Burada kral eğer kralsanız burası tahtınız, böyle oturuyorsunuz. Şurada ya, yataklarınız gizli bir yerde yani. Arkadaşlar sonrasında şöyleri tanıtmıştım biliyorsanız. Şu en iyi evi de. Sıradaki evimiz uzakta biraz arkadaşlar. Oraya kadar uçabilirim ben. Türk bayrağı yapmıştım ben arkadaşlar. Onları da birisi şuraya, birisi şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Birisi de onun yanında, böyle iki tane Türk bayrağı yaptım. Birisi burada, diğeri de orada. Ben yaptım bunları, hepsini ben yaptım. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi bir Enderman heykeli var arkadaşlar. Şurada yanında asker elmas kılıcı var iki elinde de. Enderman'i biliyorsunuz Minecraft'ta. Diğeri neredeydi? Unuttum arkadaşlar yerini. Ha. Evet.
Diğeri son evde şuradaydı. Nerede lan? Ha. Evet, son evde buldum arkadaşlar. Bunu biraz uzağa yapmış olabilirim. Böyle geliyorsanız, eğer kim geliyorsa şu yukarıdaki camdan bakabilirsiniz. Bu da iki katlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi yine de yatma yeri var. Şurada müzik çalar var yani. Chestlerinizi, elmaslarınızı buraya saklayabilirsiniz. Crafting table yani çalışma masası, fırın. Bu arada kısacası sandık. Chest diyorum ben buna. Şu kapıyı kapatayım. Buradan da yine bir çıkış yeriniz var. Neyse, buraya hiç tanıtmaya gerek yok arkadaşlar. Yanlışlıkla ben TNT döşemiştim. Neyse, onları kırıp tanıtabilirim arkadaşlar. Size de şunları kırayım. Burada da yine böyle gördüğünüz gibi burası da kütüphaneniz sizin. Şunları bu arada çekeyim ya. Rezil oldum arkadaşlar. Ama siz yine de abone olun. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar bu şeyler. Burası da işte üst kat. Şu TNT'leri kırayım, bombaları yani. Burada da yine kitap alıp okuyabilirsiniz. Şuradan da gelen geçene bakarsınız. Mesela sizin evinize kim geliyor? Eğer kötü biri ise hemen aşağı inip onu öldürebilirsiniz. Bu arada da yine kitaplık şeyleri var. Bu arada da yine kütüphane yerleri arkadaşlar. Neyse, bu arada ben yaptım bu ormanı arkadaşlar. Ağaçlar zor büyüttüm yani bu ormandaki. Tamam, Mobizen durdurulmuş. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geliyorsunuz. Abone olmadıysanız abone olarak atmayı lütfen lütfen unutmayın.